Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağım. Arkadaşlar Minecraft oynamamın sebebi en son Hunger Shack videosu çekmiştim. <clears throat> Şimdi Minecraft oynamamın sebebi oyunu sileceğim yakında. Bir dakika. Gerçek karakterimi göstereyim, bu değil. Sıfır alsın. Şimdi bir dakika. Oyun biraz kasıyor. O kadar öyle bir dünyam var ki yani. Gerçek şurada oyna diyoruz. Şimdi hangi dünyaydı bu? Evet. Şu dünyamıza girelim. Arkadaşlar bir size yaratıcı moduna gidip girip göstereceğim. Yoksa bir uzun sürecek. Daha çok uzun sürecek. Arkadaşlar bayağı zor oldu gerçekten. Like atmayı unutmayın. Niye zor oldu? Zorluğumuz neydi? Onu göstereceğim. Evet. Şöyle bir dünya. Evet. Dünyam şu abi. Ah. Abi. Şu otelim. Bak otelimde ne yaptım? Abi. Hatta önce evimi göstereyim. Ha önce ben abi bundan sonra oyunum bitti sayıyorum yani. Bak delip geçme 5. Kırılmazlık 3, tamir. Büyüsü güç 5. Abi 64 ekmek. Onları hep yanımda gezdiriyorum. Keskinlik 1. Fazla bir şey değil bu. Verimlilik. Verimlilik. Onlara fazla bir şey basamadım. İpeksi dokunuş 1. Bir dakika. Verimlilik 5. Tamir 1. Bir dakika. Eklem bacakların kıyameti 4. Kırılmazlık 3. Ateş boyutu 2. Tamir 1. Evet. Muhteşemiz arkadaşlar. Netherite setiz bu arada. Netherite setimi de çektim. Bu arada gösteremedim de yani. Evim fazla büyük yapmadım arkadaşlar. Öyle çok şey yapmadım. Neydi adı? Neydi adını görmüyorum. Pisi pipi. Evet. Neyse. Evet, buraya oturabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama niye oturmuyor?
Neyse. Sandıklarımıza bakalım. Evet, fazla bir şey yok. Burada önemsiz bir sandığım var. Şurada değerli sandık var. Onu en son açalım. Sürpriz olsun. Evet, burada değerli şeyler var. Havuç fazla bitmiyor arkadaşlar. Şu şey var. Dürbün. Fazla şey yapmıyor. Ha, burada da ilk sandığım var. Arkadaşlar elimde gidemiyorum. Ha, 18 elmasımız var abi. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar bununla. Yani bunlarla. Yani çünkü her şeyim tamam. Kasmıyorum yani. Yani baksana şuna. 18 elmasımız burada var zaten. Mor biftekler, bilmem neler. Uf, uf. Evet, şimdi başka yerimizi göstereyim. Gidelim şuradan. Ha, burada şeylerimiz var. Bir dakika. Bu benim şeyim var. Eğerim falan var. Nasıl takılacağını unutmuştum. Eğeri falan. Daha yeni öğrendim de. Şeyde kuzenim var. Davut Emeksiz. Tamam, onun da haberi var. Ama özellikle bana var. Şuradan takalım. Takalım. Daha zaten. Diyorum. Abi şimdi ne yapacağım? Heh, işte en zor. Heh, of of. Yapıyoruz kardeşim. Biliyoruz bu işi biz. Tamam, ne yapacağım? Yeter abi. Bak. Lan. Heh, evet. Şimdi şu eşşoğlu beş kulağımızı oynayalım. Hadi artık saç ver. Aha. Eşşoğlu'muza, eşeğimize, evet. Nerede? Nerede? Buraya eğer sandık takıyormuş abi. Ama Şimdi hemen. Tamam, aferin sana. Şimdi uyuyalım. Bir dakika arkadaşlar. Hayatta kalmayı alacağım. Oradan bir şey yapacağım da. Pardon, pardon. Ayarlar. Evet. Tamam. Şimdi abi eğer neyden yapılıyor? Ay eğer diyorum. Zırh. Elmas zırh yapacağım çünkü. Kardeşim. Kardeşime. Evet. Şimdi buradan atımızın eğerini bulalım. At eğeri, at eğeri. Neredesin at eğeri? Oğlum ben şimdi bir dakika, bunun deri at zırhı. Ben elmas at zırhını arıyorum kardeşim. Bunun adı neymiş? Demir at zırhı. Tamam. Buradan buluruz kanka. Hemen yazıyorum. El. Abi. At. Bir dakika. Şimdi <clears throat> niye olmadığını ben de anlayamadım ama videoyu bir dakika durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane şöyle elmas at zırhımızı yaptıktan sonra kime takacağız abiciğim? Bu güzel atımıza takacağız. Elmas zırhı olacak lan bunun. Bir tane de köpücüğümüz var. Köpücük. Uy. Easy easy. Elmassın lan, elmas. Elmassın. Muhteşem bir atımız oldu arkadaşlar. Evet, bir şey daha yapacağım.
Lan. Evet, şimdi bir sandık arayalım. Bizde var mı? Büyük ihtimal yok ama. Acaba shulker kutusu konuluyor mu? Merak ettim onu. Dur bir dakika abi. Tamam. Shulker alacak. Bir demir kılıcımız var. 50 liramız var. Ben 50 lirayı fazla şey yapmıyorum ama. Yani. Oğlum bunu niye aldım ya? Şimdi ben bunu ne yapayım? Ne yapayım? Hani var ya montaj stars. Montaj yaptık biz de. Evet, şimdi hemen bir tane sandık yapacağım. Şöyle mi yapılıyor? Okey lan. Ezberledim ha. Neredeyse. Bayağı bir şey ezberlemişim. Evet, bir sandığımız var. Şöyle. Heh. Şöyle yapalım hemen. Easy easy. Heh, işte. Uy, çok iyi çok iyi. Bakayım. He, shulker eklenmiyor abi. Hayır, hayır, hayır. Sen pis bir adamsın, tamam mı? Pis, çok pis birisin sen. Bir dakika abi. Bir tane daha sandık koyabiliyorsak koyalım. İyi. Şu sandığı şimdi kullandık ya, yaratıcıda olduğum için şöyle atayım. Kullanmış sayılayım yani. Abi seni neyle öldüreceğim biliyor musun? Okçuyuz kardeşim, bizim dedelerimizin dedelerinin dedeleri okçuydu. Biliyor musun? Bize de biraz miras kaldı. Oo, bayağı miras kalmış. Heh, bu da hatıra arkadaşlar. Ya şu portalımı göstereyim size. Upuzunca bir şey. Evet, daha gösterecek bir sürü şey var çünkü. Ha, akvaryumum var. Akvaryumum abi, hayvanat bahçem yani şu daha ne olabilir? Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hemen videomuza. Hızlıca şöyle koy. Şimdi hemen gösterelim size şuradan.
Abi burada ne var? Axolotl'umuz var. Adı neydi lan bunun? Adını unuttum. Bir dakika. Girelim diyeceğim de neyse boşver. Evet, otelimiz var abi. Otel bak. Otel yaptım ulan. Daha göstereceğim abi. Yani oteli bayağı zorlanarak yaptım abi. Bayağı zordu yani. Abi kolay falan demeyin. Like atıyorsunuz ha. Tamam mı kardeşim? Burada bak kantin var. Parlayan karpuz ve altın havuç 10 altın külçesi. Biraz çok yaptım yani. Ama etler bir demir. Bence iyi. Altın elma 9 altın. Bir büyülü altın elma. Kantinin kasası. Ay pardon. Şimdi burada oturup yemek yiyebiliyorsunuz. Şuraya bir şeyler koyabiliyorsunuz abi. İşte özel eşyalarınızı falan koyabiliyorsunuz. Sonra geri alırsınız yani. Evet, şurada da aynı şekilde hatta göstereyim size. Şöyle. İşte burada da böyle. Küçük 5 kişilik. Toplam 10 kişilik güzel bir yer. Ha burada bak atış poligonu var. Kolay ya. O kadar kolay şey ki yani. Bak kazanana bir elmas, atış poligonu ücreti bir altın külçesi. Bunu alıyorsunuz, tamam mı? Bu okları da alıyorsunuz. Çekiyorsunuz. Şuradakine gelirse burada da elmas var. Hayır, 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 hayır. Ben geri zekalıyım. Ya niye ama ya? Hayır, kendi şeyimi öldürdüm ben. Mal. Salam ben. Neyse. Yani hayvan. Ha buraya aksolotl ve yunuslar koydum. Niye arkadaşlar, bir sürü balık vardı burada. Onlar güzel tak tak temizliyorlar. Anladın mı? Balık geliyordu buraya. Papişimin tüyleri ya. Arkadaşlar papiş de benim yani böyle güzelce arkadaşlar. <clears throat> Evet. Heh, şuradan da hemen o bir uçalım kardeşim. Bence süper görünüyor dışarıdan. Yüzebiliyorsunuz. Şu anlık ücretsiz. Hatta hep ücretsiz. İşte burada da zombiler var zaten. Niye spawnlanıyorlar bilmiyorum. Bir sürü fener koydum o kadar. Abi şöyle bir şey oldu şimdi.
Bir dakika abi ya. Dur, aklıma bir fikir geldi şimdi. 2 dakika. Hemen. Basınç. Abi basınç. Şu olsun. Hayır ya. Bir dakika abicim. Üf, saçmalık ya. Ne yapıyorsun? Evet, hemen bir tane de redstone taşı mı, öyle bir şey var ya, ondan koyacağız. Evet, şöyle redstone lambasıymış buradan. Yani görmemiş gibi sayıyorum arkadaşlar. Evet, şuradan okumuzu alalım. Aa. Heh, iyi iyi iyi. O zaman bunları da kırıyoruz. Yiğit şöyle. Bura ne diye soruyor. Ha, bura DJ'in masası. Şöyle. Şöyle yapıyoruz. Güzel bir mekan. Müşteriler de buradan çalabiliyor. Ha evet, bu katta bir şey daha var, bir dakika.
Şimdi bakın. Hoş geldiniz. Doğal park ücreti bir altın kütlesi. Ücreti sandığa verebilirsiniz diyor kardeşimiz. Evet. Buraya da basınç plakası koyar mı? Neyse, kendi açılıp kapansın. Bakın. Evet, şuraya şimdi şey koymam lazım. <clears throat> Bir dakika arkadaşlar, video. Arkadaşlar videoyu bitirmek üzereyim. Şöyle gösterdim. Şimdi piramidime gideceğim. Videoyu durduruyor. Evet abi, geldik. Gelmiş bulunmaktayız. Süper bir yapı. Evet, şöyle gösterebilirim. Şimdi bir de içine bakalım. Bir dakika. Evet, devam ediyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şurada da şöyle yukarıya çıkıp dinlenebiliyorsunuz. Evet, gösterdim. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu yine durduruyorum. Evet, videoya devam ediyoruz. Burası çiftlik, hızlıca göstereyim. Burası hayvanat bahçesi. İşte burası da Luna Park arkadaşlar. Buradan kayabiliyorsunuz. İşte buradan da böyle tarla falan var. Evet arkadaşlar, video biraz şey oldu. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri seviyorum.